Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'i görüyorsunuz. Yine çok güzel görüntüleri gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin yılbaşına özel kareleri gelmeye devam etmekte. Birbirinden güzel görüntülerle yine göz kamaştırmayı başarıyorlar. Evet arkadaşlar, bildiğimiz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti yılbaşını birlikte kutlamış oldular ve ailece bir yere toplandılar ve yılbaşını çok muhteşem şekilde kutlamış oldular. Ben de sizler için o e, kutlamadan gelen oldukça güzel, göz alıcı görüntüleri sizler için paylaşmış oldum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.